Azaltarak bırakılan bir alışkanlık gibi altını çize çize vazgeçtik herkesten. Azizim, ah azizim. Bulaşıcı, sakat bırakır bir salgın gibi kemirildi hücrelerimiz. Kanser en çok sevmelerimize bulaştı sanki. Ölümlü dünyanın hızını arttırır gibi. Ne vakit büyüdük? Oyuncak arabaları ceplerinde taşıyan çocuklar gibiyiz. Nereye gitsek götürdüğümüz. Ucuz, kibirli yüzümüzü koyduk sehpa üzerine. Kültürel mirasınız bu deseler almayız yanımıza, her yanımız bıraktıklarımızla dolu. Ben Van Gogh değilim azizim, ne renk boyayayım dünyayı? İnandığımız Allah bir, ilahi güç diyenlere tapınak gibi egolarımız kaldı. Yargıladığımız insanlardan bahsederken ince buruşturulmuş bir ifadeyle gülmelerimiz kaldı. Azizim, ah azizim. Periyodik hatırlatmalar yaşatırken ruhumuza, ilaç saatlerimizi bilir gibi bildik niyetlerimizi. Birileri dinden bahsederken en çok oradan yara açtılar inançlarımıza ve birer birer söküp aldılar iyiliklerimizi. Damar damar üstüne biner gibi ezdiler en can alıcı yerden. Eski kasa arabalar gibiyiz burjuvalı semtlerde. Kim varsa üstümüze sürüyor sanki. Şimdi sadece bir metroda yan yana duran, elleri havada yolcular gibiyiz. Mutsuz ve telaşlı. Bir sonraki durakta inecek olan.